Merhaba arkadaşlar, Vizyon kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün ekran kartı driver'ı nasıl indirilir, hangi ekran kartı olduğu nasıl anlaşılır, buradan onu göstereceğim. İki tane yöntemi var. Bir, sağ klik deyip bilgisayarın başına yönet diyoruz. Ayrıca gelen seçeneklerden aygıt yöneticisine tıklıyoruz. Aygıt yöneticisinden görüntü bağdaştırıcısı seçeneğini tıklıyoruz. Bazen burası soru işareti olmuş olabilir. Radeon RX 570 diye geçiyor benim ekran kartım. Bazen burada soru işareti çıkabiliyor ya da başka yerde. Burada yapmanız gereken, bazen Windows Update yaparken de ekran kartını güncellemeyebiliyor. Eski nesil deposunda ne varsa onu kullanıyor. Ya da DXDIAG ile komutu çalıştırıyoruz. Sağ klik yönetici olarak çalıştır diyoruz. Sonra gelen sonuçların içerisinde şu şekilde böyle bir durum var. İşlemcimin 8 çekirdek olduğunu, aynı zamanda BIOS'unun 1.M.V olduğunu, bu çeşitli ayarları görüyoruz. Aynı zamanda biz buraya geliyoruz. Görüntü ayarları. Görüntü ayarlarından Radeon RX 570 olduğunu ve AMD olduğunu öğrenmiş oluyoruz. İsterseniz tüm bilgileri kaydet deyip masa üstüne geçiyoruz. Çıkış yapıyoruz. İki kere tıklıyoruz. Daha hızlı bulmak amacıyla hemen buradan aşağı doğru alıp Radeon RX 570 olarak seçiyoruz. Ardından yine Chrome'umuzu açıyoruz. Boşluk, sağ klik, yapıştır, boşluk, driver diyoruz. Şimdi iki çeşit var. Bir, kendi sitesine gitmek var. MSI, benim AMD RX 570'imin üreticisi MSI. İsterseniz AMD'nin kendi sitesine gidiyorsunuz, isterseniz MSI'nin kendi sitesine giriyorsunuz. Şöyle bir durum var. En güncel sürümler genelde AMD'nin kendi sitesinde olur. Çünkü AMD kendi üreticisidir. Bu işte ekran kartı üreticisi de AMD'nin kendisidir, chipsetinin. Driver'lar. AMD genel sitesinden tekrar gitmeyi göstereceğim. AMD Graphic Cards. Buradan Driver Support tıklayacağız. AMD'nin sitesinden Driver Support, yani sürücü ve destek. Biz buradan grafik kartımızı seçtik. Daha sonra geliyoruz buraya. RX serisi. RX serisi değil, R500 olduğu için 500.
Buradan RX 500 serisi, 540, 550, RX 500 serisi, RX direkt 500 seri var. Yani burada karıştırmamız gerekiyor. RX 5. Muhtemelen bunların hepsini indir tıkladığımızda çıkacak seçenekler bellidir. Daha sonra bu şekilde tıklıyoruz. Windows 10 64 biti seçiyoruz. Ardından 20 11 1 son güncel sürümü tıklıyoruz. Bu şekilde iniyor. Daha sonra aşağıdaki seçeneklere bakalım ne var. Burada iki çeşit var. 1. Son sürüm. 2. Hani onaylanmış, yani Windows tarafından onaylanmış sürüm. Burada daha çok yani risk almak isteyenler genelde 20-11, yani en son sürüm indirmek isterler. Kimisi de bunu indirir. Özellikle server sistemleri ya da iş makineleri için tercih edilir. Hiç riske girmeyeyim ben, bana doğru olanı cihaz seçin derseniz de buradan Auto Detect and Install'ı seçersiniz. Burada indirim tamamlandıktan sonra inecek. İndikten sonra kurulumu yapacağız.